Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimizin adı yumurtanın kabuğu nerede? Zıplayan yumuşak bir yumurta olur mu? Olmaz değil mi? Yumurtanın kabuğu serttir normalde. Tavanın kenarına kırarız. Tavanın içine sonra boşaltırız ve yumurtayı e, pişiririz. Normalde serttir yumurtanın kabuğu. Evet. Sizin de gördüğünüz gibi yumurtanın kabuğu serttir. Şöyle elimle bastırıyorum. Görüyorsunuz. Bakın sert. Yumurtanın kabuğu serttir. Evet çocuklar. Peki yumuşacık bir yumurta elde edebilir miyiz? Bugün bunun deneyini yapacağız. Malzemelerimiz yumurta, beyaz sirke, kaşığımız var ve bir yumurta içine koyacağımız bir kabımız var. Çocuklar, ilk olarak birinci adımımız boş kabımıza ne koyacağız? Boş kabımıza sirke koyacağız. Evet, sirkemizi boş kabımıza boşaltıyoruz. Evet, yumurtayı tamamen kapatacak kadar sirkemizi boş kabımıza doldurduk. Hemen kapağını kapatalım. Sirkemizi doldurduk. İkinci adım olarak yumurtamızı kaşık yardımıyla hemen ne yapıyoruz? Sirkeli sirkenin içine koyuyoruz. Bunu yaparken ne yapıyoruz? Sirke, e, sirkenin yumurtayı tamamen kapatmasını sağlıyoruz. Yumurta tamamen sirkenin içinde olacak. Yumurtamızı sirkenin içine koyduk. Evet. Çocuklar bakın. Kenarda kenarda kabarcıklar var. Kabarcıklar var. Bu sirkenin oluşturmuş olduğu kabarcıklar. Bunu bu şekilde yirmi dört saat bekleteceğiz. Yani yirmi dört saat bir gün demek. yirmi dört saat bekleteceğiz. yirmi dört saat sonra acaba nasıl bir etki olacak? Acaba bu kabuğu ne hale gelecek? Ben sizler için dün, yani yirmi dört saat önce Ee, evdeyken yine sirkeli suyun içine yumurtayı koydum. Göstereyim size. Evet. Şu sirkemizi böyle kenara alalım. Bakın çocuklar. Kavanozun içindeki yumurta sirkeli yumurta. Evet. Sirkenin içine konulmuş yumurta. Birazdan o yumurtayı içinden alacağım ve kabuğunun ne hale geldiğini size göstereceğim. Evet. İsterseniz alalım. Bakalım kabuğu ne hale gelmiş. Evet. Bunu yeni yaptık. yirmi dört saat önce yandaki kavanoz içindeki yumurtayı koymuştum. Şimdi ne halde? Yine kaşık yardımıyla içinden ne yapalım? Alalım. Evet. Şu zarı. Evet. Yumurtayı aldım. Çocuklar, yumurtamız yumuşamış, kabuğu gitmiş. Biraz bastırırsam patlayacak. Biraz bastırırsam patlayacak. Kabuğu ortadan, kabuğu yok olmuş artık. Kabuğu yok olmuş. Biraz bastırırsam patlayacak, içinden dağılacak. Yani yumurtanın dış kabuğu asit sayesinde erimiş. Yumurtanın dış kabuğu, az önce gösterdiğim sert kabuk asit sayesinde erimiş. Eriyip gitmiş. Bakın yumuşacık olmuş yumurta. Biraz bastırsam şu dışındaki zardır. Biraz bastırsam patlayacak, yumurta dağılacak. Hani tavaya kırarken dağılıyor ya. Biraz bastırsam öyle dağılır. Bakın asit sayesinde ne olmuş? Asit sayesinde yumurtanın kabuğu eriyip gitmiş. Evet. Tek bunu böyle kenara koyayım. Şimdi bu nasıl oldu? Bu nasıl olmuş? Ben size şimdi bunu şöyle söyleyeyim. Evet. Onu bastırsaydık patlayabilirdi. Peki yumurtanın kabuğuna ne oldu? Bunun bilimsel bir açıklaması var. Yumurta kabuğunda kalsiyum karbonat denilen bir madde var. Evet. Bu hepimizin bildiği kemiklerimizin ihtiyaç duyduğu kalsiyum, ka-, kalsiyum. Kalsiyum karbonat ayrıca dişlerimizin de ana koruyucusu. Dişlerimizin üzerindeki koruyucu kalsiyumdur. Kalsiyum karbonattır. Bu yüzden diş macunlarının içerisinde kalsiyum karbonat bulunur.
Sirke ise bir çeşit asittir çocuklar. Kalsiyum karbonat ile asit bir araya gelince kimyasal bir tepkime oluşuyor. İkisi bir araya gelince kimyasal bir tepkime oluşuyor. Böylece yumurtanın kabuğu eriyor ve içindeki ince zar kalıyor. Evet bakın. Yumurtanın kabuğu erimiş. Bakın bastırıyorum, görüyorsunuz. Erimiş. Sadece ince zarı kalmış. Bastırsam, biraz fazla bastırsam patlayacak. İnce zar kalmış sadece. Evet çocuklar, sirke nasıl yumurtanın kabuğunu eritiyorsa asitli içecekler, yani kola, Fanta, Sprite e, gibi asitli içecekler de dişlerimize zarar veriyor. Dişlerimizin üzerindeki o kalsiyum tabakasını eritiyor. Sonra ne oluyor? Dişlerimiz çürüyor. Bu yüzden sağlıklı, dişle, sağlıklı dişlerimize sahip olmak için ne yapıyoruz? Asitli içeceklerden uzak duruyoruz. Kola, Fanta içmiyoruz. Düzenli olarak dişlerimizi fırçalıyoruz. Düzenli olarak dişlerimizi fırçalıyoruz ve asitli içecekler içmiyoruz. Diş sağlığımız çok önemli. Evet, gördünüz çocuklar. Asitin yumurtayı ne hale getirdiğini gördünüz. Erimiş. Dış kabuğu tamamen erimiş. Evet. Yumuşacık olmuş. Biraz bas, bastırsam patlayacak. Evet çocuklar. Bu deneyimizin sonuna geldik. Başka deneylerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.